30 Nisan 2024 Salı, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Eda Nur mangala düşüp yanarak can verdi. Parktaki görevliler Eda Nur'un ailesini mangal yakmamaları konusunda uyarmış. Mangal yapmak yasak demişler. Ama aile dinlememiş ve yakmış. İBB'den gelen açıklama böyle. Rezil, vicdansız bir açıklama. 5 yaşındaki bir çocuk belediyenin açtığı ve etrafında hiçbir tedbir almadığı su dolu çukura düşüyor, çırpına çırpına can veriyor. İBB ise kelime oyunu yapıyor. Ayıptır yahu, günahtır. Sanırsınız ki Eda Nur mangala düşüp yanarak can vermiş. Rezilsiniz tek kelimeyle. Eda Nur yanarak değil, boğularak öldü. Mangalda değil, belediyenin açtığı çukura düşerek öldü. İBB'nin ihmali sonucu öldü. İmamoğlu bir taziye mesajı bile yayınlamadı. Ya ne yaptı? Aileyi suçladı. Yazık. İBB'nin Ekşi Sözlük'teki trolleri de hemen konuya daldı. Aileye edilmedik hakaret, küfür bırakmadılar. Eda Nur'un anne babasını suçlu ilan edip İBB'yi aklamaya çalıştılar. Yuh olsun. Diyelim ki aile sorumsuz bir aile. İyi de sen tedbirini alsaydın bu facia yaşanır mıydı? O parka gezmek için bir ağma da gelebilirdi. İBB o vakit ağmaysan parkta ne işin var mı diyecekti. Beşiktaş'ta da 29 kişi yanarak can vermişti. Antalya'da teleferik faciası. İstanbul'da son 5 yılda bakımsız otobüslerin sebep olduğu kazalarda ölen onlarca insan. CHP medyası da yazar çizeri de kör sağır taklidi yapıyor. Öyle ki tüm bunları hiç görmeyen, haberleştirmeyenler bile var. Çünkü bu ölümlere sebep olan belediyeler CHP'li. Bu durumda suçlu CHP'li belediyeler değil, ölenler oluyor. Yahut yakınları. Ne güzel. Kelime oyunu yapıp aileyi suçlayabilirsiniz. Trollerinizi ailenin üzerine salabilirsiniz. Medyalarınızda konuyu görmeyebilirsiniz. Ama toplum vicdanından kaçamazsınız. Günü geldiğinde önünüze koyar. Diyelim ki koymadı. Peki Eda Nur'un ahından nasıl kurtulacaksınız? Kurtulabilecek misiniz?